Fen Liseleri Matematik kitabının mantık ölçme değerlendirme sorularının çözümüne devam ediyoruz. N farklı önermenin 2 üzeri n tane farklı durumu vardır. Bir önerme doğru ise değili ya da olumsuzu yanlıştır. P ise Q'nun değili önermesinin değilini bize soruyor. Biz P ise Q'nun değilinin değili. Bu da ne demektir? P, şunu biliyor olmamız lazım. P ise Q neydi? P'nin değili veya Q idi. Buna denkti. O zaman birincinin değilini alacağım veya Q'nun değili. O zaman cevabımız P'nin değili veya Q'nun değilinin değili. Bir de bunun değilini soruyormuş. O zaman ne olacak? P ve Q olmuş olacak. Dördüncü soru açık önermesinin doğruluk kümesi. Şimdi x tam sayıları seçeceğim. Karesi o zaman x eksi 2'miz bizim 3 olacak ya da x eksi 2'miz bizim eksi 3 olacak. X'imiz bizim 5 olacak. X'imiz bizim eksi 1 olacak. O zaman doğruluk kümesi eksi 1 ile 5'tir. Pekala. Beşinci soruya baktık. Şimdi bu koşullu önermesinin tersi. Tersinde ne oluyordu? Karşıtı vardı, tersi vardı, bir de karşıt tersi vardı. Tersinde bunların değillerini alacağız. Yani x kare eşit değildir 1 ise x eşit değildir 1 ve x eşit değildir eksi 1 olacak. Hangisi bu? E şıkkı. Birinci sorumuzun doğru cevabı E. Şimdi ikinci kısma bak. Burada P'nin değili veya Q demek veya P. Şimdi P'nin değili P 1'i verir veya Q. Q ne olursa olsun sonucumuz 1 olacaktır. 2 de nedir? A'dır. Hemen 3'e baktık. Olduğuna göre diyor burada. Şunu soruyor bize. Şimdi şurası, şu kısım 0. Buranın 0 olabilmesi için şurasının 0 olması lazım. Buranın 0 olması lazım. Buranın 0 olması için buranın 1, buranın 0 olması lazım. O zaman P'miz 1, Q'muz 0, R'miz ise ne oldu? 0 oldu. Burası ne yapar? 1 veya 0 neyi verecek bize? 1'i verecek. 1 ancak ve ancak 0 neyi verir bize? 0'ı verir. 3'ün cevabı B. Burada bir elektrik devresine karşı gelen bileşik önerme buymuş. Elektrik devresinde PTS anahtarları kapalı. Kapalı ne demek? 1 demek. O zaman bunlara 1 koyacağım. Şuraya, şuraya P'ye 1, sonra T'ye 1, S'ye 1. Q ve R'ye 0 koyacağım. Q ve R'ye 0 koyacağım. Şimdi 1 ve 1 nedir? 1'dir. Şunlara bakmaya gerek yok. Çünkü 1 varsa sonuç 1'dir. 1 ve 1 bana neyi verir? 1'i verir. Bunun anlamı yanar demektir. O zaman 4'ün cevabı C.
Şimdi 6. soruda bu bileşik önermesinin en sade şeklini soruyor. Şunu yine unutmayalım. P ise Q neye denkti? P'nin değili veya Q demekti. O zaman P'nin değili veya P ve P'nin değili demek. Ben bunu biliyorum. Burası her zaman neyi verir? Sıfırı verir. Bunun sonucu da ne olması lazım? P'nin değil olması lazım. 7. sorumuz olduğuna göre sırasıyla diyor. Şimdi şurası 1 olduğuna göre, burası 1 olduğuna göre P Q'nun doğruluk değerlerini sırasıyla bulunuz demiş. Şimdi şurası 0 olduğuna göre burası 0 ve 0 olmak durumunda. Başka durumda 0 olmaz. O zaman ben şuraya 0 değerini koyuyorum. Q'ya 0 değerini koyuyorum. Sonucun 1 olması için buranın 1 değil 0 olması lazım. P'nin değeri 0 olması lazım. O zaman P'miz bizim nedir? 1'dir. Pekala, P'yi ne bulduk? 1 bulduk. Q'yu 0 bulduk. R'ye 0 bulduk. Şimdi 8. sorumuzda bileşik önermesinin en sade halini bize soruyor. Burayı ben şöyle yapabilirim. Şimdi yine şuradan şurayı kullanacağım. P'nin değili veya Q yaptım burayı. Ve burası nedir? Q'nun değili veya P'nin değili yaptım. Şimdi her ikisinde de ortak ne var? P'nin değili var. O zaman P'nin değili veya Q ve Q'nun değilidir burası. Bu her zaman neyi verir bize? 0 değerini verir. Sonuç itibariyle burası neye eşit olacak? P'nin değiline eşit olacak. 9. soruya bakalım. Şimdi 9. soruda P yerine ben 1 verirsem P'nin değeri 0'dır. 0 verirsem 1'dir. Burası ise burası 0 çıkar. Buradaki ise 1 çıkar. Yani P'nin tam değiline göre sonuç çıkıyor. Şurası P'nin değilidir. Pekala. Şurası her durumda 0 çıkacak. Her durumda düzeltiyorum. Her durumda 1 çıkacak. 1 ise P'nin değili. Bunun sonucu neye bağlı? P'nin değiline bağlı. Şimdi şuranın hepsi için ben neyi buldum? P'nin değilini buldum. P'nin değili ve P, burası 1 iken burası 0, 0 iken 1. Her durumda kaç çıkar? 1 çıkar. Hemen 10. sorumuza baktık. 20 sayısı 6 ile tam bölünemez önermesinin değili 20 sayısı 6 ile tam bölünür olacak. O zaman cevabımız 10A. 11. soru, aşağıdakiler terimlerden kaç tanesi tanımlı terimdir? Aşağıdaki terimlerden kaç tanesi tanımlı terimdir? Burada tanımlanacak ne var? Açıyla küme var. 11. sorumuzun doğru cevabı B. 12'ye baktık. Olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi A şıkkından başlayalım. P'nin değili buraya 1 koyduk. Q'ya 1 koyduk ise R'ye 1 koyduk. 1 ise 1 nedir? 1'dir. 1 ve 1 1'dir. Burası doğru.
Bu, ikinci şıkka, B şıkkına bakıyoruz. Buraya 0 yazdım. Q'muz bizim nedir? 1'dir. 1 veya 1 1'dir. 0 ve 0, 0 ve 1 nedir? 0'dır. Burası da doğru. C şıkkımıza baktık. C şıkkında P'miz neydi bizim? 0'dı. Q'nun değili 0'dır. 0 ise R'miz neydi? 1'dir. Yazmaya gerek yok çünkü burası 0 olunca illa burası 1 olacak. 0 ve 1 ne olacak? 1 olacak. Bu da doğru. P'mize ne yazdık biz? 0 yazdık. Pekala. Q'muz bizim ne? 1. R'nin değili yani 0. Burası 0 verecek. 0 ve burası nedir? 0 ve 0 nedir? 0 ve 0 0 değerini verecek. Burası da doğru. Buraya bakıyorum. P'nin değili 1 ise Q'muz kaç? Bizim 1. R'nin değili kaç? 0. 1 ise 1 nedir? 1'dir. 1 veya 0 1 olacak. Yanlışı bulduk. Daha sonra koymuş. Devam edelim. 13.sü önermesi aşağıdakilerden hangisine denk değildir diyor. Pekala. Şimdi şurayı bir bulmaya çalışalım. Bunu tabloyla yapalım. Şimdi P'miz var, Q'muz var. P ancak ve ancak Q'nun değili. Buna bakalım. 1'e 1, 1'e 0, 0'a 1, 0'a 0. 1, şurasının doğruluk değeri ne olacak? 1 olacak, değili 0 olacak. O zaman şuralar tam tersi. Burayı hallettik. Yani aynı durumda hepsini bulmamız lazım. Şimdi şuradan bir başlayalım. Şu kısım. Şimdi şurası için şu sol taraf boştu zaten. Buraya yazacağım. P yazacağım. Q yazacağım. P'nin değilini yazacağım. P'nin değili ancak ve ancak ya da Q. Sonra bir de bunun tersini yapacağım. Pekala. Başladım. 1, 1, 1, 0, 0, 1, 0, 0. P'nin değili 0, 0, 1, 1. Pekala. P'nin değili ya da Q. P'nin değili ya da Q. Şu ikisi arasında 1 ve 0'lar doğru olacak. Şurası yanlış. Şurası yanlış. Burası doğru. Şimdi bunların tersini yazacağım. Yani 0, 1, 1, 0. Aynısı mı aynısı? Demek ki bu denk. Şimdi ikinciye baktık. Yine P yazdım, Q yazdım, P yazdım ya da uğraşmayayım. Şurayı hemen kullanalım. Pekala. Burası PQ'ydu. Neyi yazıyorum? Q'nun değilini yazacağım. Sonra P ancak ve ancak Q'nun değilini yazacağım. O zaman 0, 1, 0, 1 olacak. Şimdi Şununla şunun ikisi arasındaki ilişkiye bakıyoruz. Ancak ikisinin de 1 1 ya da 0 0 olması lazım. Burası 1 1, 1 1 0. Aynısı. Pekala, burayı da hallettik. Şimdi üçüncüsündeyiz. Üçüncüsündeyiz. Burayı yapacağım. Burası da P. Ancak P ya da Q. Neydi bunlar da? Şuralar 1 1 olacak. Şurası 0 0 olacak. Yine aynısı. Pekala. Şimdi D şıkkına geldi sıra. Burayı yapacağım. Yani P ise Q'yu yapacağım. Ondan sonra bir de P'nin değerini bulacağım. Sonra P ise Q ve Q'nun değerini yapacağım. Pekala, P ise Q neydi? Burası 1'di. 0, 1, 1 olacak. P'nin değerlerini yazıyorum. 0, 0, 1, 1 yazıyorum. Şimdi şu ikisinde V'ye bakıyorum. V olduğu için bir tane 0 varsa 0 olacak. 1, 1 aynısı değil. Cevabı bulduk. 13. sorumuzun cevabı D. 14. soruya baktık. Hangisi önermedir? Kapıyı kapat değil. İki doğal sayını toplayın değil. Bölünür mü? Değil. En küçük asal sayı 3'tür. Bulduk. 14 D. 15. sorumuz diyor ki bileşik önermesinin değilidir ne soruyor. Bunun değilini. Hepsinin değilini ala ala gideceğim. P veya Q'nun değili V Q olacak. P veya Q'nun değili P veya Q'nun değili V Q. 15. sorumuzun cevabı C. 16. soruya baktık. 16. soruda 0 olduğuna göre diyor. Şimdi 0 olduğuna göre burası 0, burası da 0. İse olunca başka alternatif yok. Bir de 0. O zaman buraya 0 koyacağım. Şimdi bu durumda şurası 1'dir. 1'e 0 olacak ama R'miz bizim ne olur? 0 olur. Şimdi P1, Q0, R0. Şimdi P'nin yerine kaç verdim ben? 1 verdim. 1'in değili 0 olacak. Sonuca bakmaya gerek yok. V olduğu için burası illa 0. Şuraya bakıyorum. P'mize kaç verdik? 1 verdik. Q'muz neydi bizim? Q'muz neydi? 0'dı. 0'ın değili 1'di. Şimdi burası şimdilik 1. R'mize bakıyoruz. R 0. Buraya neyi verir? 0'ı verir. Bu da gitti. Şimdi P'miz neydi bizim? 1'di. Q'muz neydi? Şuraya bakmaya gerek yok. R 0 zaten. Sonuç 0. P'miz neydi bizim? 1'di. Q'muz neydi bizim? 0'dı. Şimdi burası 0. Pekala, hiç sonuca bakmaya gerek yok. Burası illa 1 olacak. 16 D. 17. soruda hangisi totolojidir? Totoloji ne demekti? Sonucu illa 1 çıkanlardı. Buraya bakıyoruz. Burası 1'e 0 iken, 0'a 1 iken her durumda ne çıkar? 0 çıkar. Burası çelişki. Buna da biz ne diyorduk? Çelişki diyorduk. Şimdi burası 0, 0'a 1. Evet, bulduk. İlla sonucu bunun 1 zaten. 17'nin cevabı B. 18. soruda devresine karşı gelen bileşik önerme aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi şurada bir tane bizim M'miz var. Bir tane de N'miz var. Onlar ayrı ayrı olacak. M ve şurası gitti, burası gitti.
Şimdi M tamam. Bunlarda sıkıntı yok. Pekala. Şimdi şu ortaya odaklanalım. Ortayı şuraya bir yazayım. O zaman bir defa ne var? Şu PQR aynı parantez içerisinde olacak ve veyalı olacak. PQR aynı parantez içerisinde olacak ve veyalı olacak. PQR bir de nesi olacak? S değerimiz bizim olacak. Ama burada daha böyle ilginç bir şey var. Mesela şurada V'ler var. Bir defa bu B şıkkı da gitti. Şurada bir tane şu var. Bu da gitti. Aynı parantez içerisinde yazıyoruz genelde ama burada başka bir şey vurgulamak için böyle yazmış. Doğru, bu yanlış değil. 18. sorumuzun cevabı A. 19. soruya bakalım. Şimdi önermesinin karşıt tersi. Karşıt tersi. Biz ne biliyorduk? P ise Q'nun karşıt tersi Q'nun değili ise P'nin değiliydi. O zaman burasının karşıt tersi ne olur? R'nin değili ise P'nin değili ise Q'nun değili olacak. Pekala. Şimdi buradaki değerlerimize bakalım. Ama burada bu hiç yok. O zaman bunları ben açacağım. Nasıl açacağım? İlk önce şurayla bir başlayalım. Yine önemli, P ise Q neye denkti? P'nin değili veya Q'ydu. O zaman birincinin değili kendisi eder veya Q'nun değili oldu. Burası ne olacak? P'nin değili ve Q'nun değili olacak. Burayı yazdık. Şurası R'nin değili ise yine aynısını uygulayacağım. O zaman birincinin değili veya P'nin değili ve Q'nun değili var mı? Var. 19. sorunun doğru cevabı D. 20'ye baktık. Koşullu önermesinin tersi. Şimdi ne vardı? Karşıtı vardı. Tersi tersi. P ise Q'nun yerlerini değiştirmiyorduk. Direkt değillerini alıyorduk. Bir hayvan aslan değilse ile başlayacağız. Nedir? Dört ayaklı değildir olacak. O zaman 20 E. 21. Bazı sayıların karesi açık önermesinin sembolik mantık dilinde yazılışı. Şimdi 4'ten küçük bazı tam sayıların karesi. Şurada her yazıyor. Şurada her yazıyor. Burada her yazıyor. O zaman ne gördük işte? Bazı tam sayılar, bazı tam sayılar. Ne diyor? 4'ten küçük olacak diyor. O zaman 21. sorunun doğru cevabı B. Şimdi 22. soruda x bir tam sayı olmak üzere aşağıdaki önermelerden hangisi doğrudur? Tüm tam sayılar için demiş. Tamam mı? 1 eksi x büyük x karedir demiş. Ben mesela 2'yi koyduğum zaman 1 eksi 2 büyük 4 değildir ki. Ama tüm diyordu. O zaman bu doğru değil. Buraya bakıyorum. Bütün tam sayılar için şöyle yazalım.
Hatta x'i bu tarafta bırakalım. Küçük bir diyelim. Diyor ki tüm x diyor, tüm tam sayılar için diyor, bütün tam sayılar için diyor. X'imiz birden ufaktır diyor. Hayır, birden büyük tam sayılarım da var. Bu da doğru değil diyor. Bazı tam sayılar için diyor, x eksi x kare küçüktür 1'dir diyor. Böyle tam sayılarım var mı benim? Bir bakalım. X eksi x kare küçük eşittir 1. X ortak parantezini aldım. 1 eksi x küçük eşittir 1. Buradan 0 çıktı. Buradan 1 çıktı. Şuraya 0 yazdım. 1 yazdım. Pekala. Köklerimi bulmaya başlayacağım. Nedir? Eksi artı eksi olacak. O zaman benim şu çözüm kümesi bunlar. Birden çok tam sayı bulmuş oldum. O zaman buradaki önermem doğru. 22'nin cevabı C. 23'e baktık. Diyor ki önermesinin doğruluk kümesinin eleman sayısını bulun diyor. Şimdi x çarpı y'ye 10 demiş. Bir defa onun çarpanlarına bir bakalım. Onun çarpanları neydi? 1'e 10'du, 2'ye 5'ti, 5'e 2 idi. Sonra 10'a 1'di. Yine negatif olarak sayılar var. Eksi 1'e eksi 10 olacak. Eksi 2'ye eksi 5 olacak. Eksi 5'e eksi 2 olacak. Bir de eksi 10'a eksi 1 olacak. Bu şekilde ben kaç tane sıralı ikili oluşturdum? 8 tane sıralı ikili oluşturdum. 23'ümüz B. 24. soru değilini soruyor. Sırayla gideceğim. Her x elemanıdır neyi? Bazı x elemanıdır neye yapacağım? X kare artı 2 küçük eşittir 0 yapacağım. Bu da gitti. Bu da gitti. Cevabı bulduk. Ama buradan devam edelim. Veya her x, y elemanı z, x artı evet. 24'ün cevabı E. 25. sorumuzda. Şimdi bu soruda x artı y küçük eşittir 6 açık önermesini sağlayan x, y ikililerini soruyor. Şimdi x'e biz eksi 3 verdiğim zaman y hangi değerleri alır? X'e eksi 3 verdiğim zaman y acaba maksimum 6 değerini alabilir mi? Eksi 3 ile 6'yı topladığım zaman 3. Evet, 6'dan ufak. Demek ki y yerine 6 artı 3 artı 1 10 tane değer gelebilir. X yerine eksi 2 verdiğim zaman yine 10 tane değer gelebilir. Eksi 1 verdiğim zaman 10, 0 verdiğim zaman 10, 1 verdiğim zaman y yerine artık 5 gelecek. Şimdi bu durumda artık 9 değer oldu. 2 yazdığım zaman 8, 3 yazdığım zaman 7, 4 yazdığım zaman 6, 5 olursa 5, 4 yazdığım zaman kaç tane değer olacak? 4 tane. Pekala. Şimdi bunların toplamına bir bakalım. 9'da 4'ü topladım 13. Kaç tane 13 değerim var? 3 tane 13 değerim var. Bu da ne yapar? 39 yapar. Şurada bir de 40'ım var. 39'da 40'ı topladığım zaman 79. 25'in cevabı B. 26. soruda bize ne diyor?
Şimdi 26. sorumuzda ilk önce kaç kişi var? Bunların bir isimlerini yazalım. Ayşe, Ayşe, A, Burak, Canan, Çağla, Emre ve Filiz var. 6 kişi yazdık. Kaç tane bölümümüz var? Tıp, mühendislik, sonra mimarlık, eczacılık ve hukuk bölümleri var. Her öğrenci iki farklı bölüm tercih etmiştir. Pekala, bunları biraz sonra yazacağız. Burası birinci tercihler, şurası ikinci tercihler. Tamam. 4 kişi tıp, 3 kişi mühendislik, 2 kişi mimarlık, 2 kişi eczacılık, 1 kişi hukuk. Şurası da tamam. Ayşe tıp ve eczacılık. Ayşe'nin yanına tıp yazdım. Bir de eczacılık yazdım. O zaman tıptan bir tane gitti. Eczacılıktan da bir tane gitti. Şu Ayşe'nin üzerini silelim. Ayşe'nin işimiz yok artık. Filiz ve Emre farklı bölümleri tercih etmiş ancak Çağla ve Canan aynı bölümleri tercih etmiş. Bunu daha önce kullanacağız. Hukuk bölümünü tercih eden kızlardan bir kişi. Şimdi bir tane kız var. Bu neyi tercih etti? Hukuku tercih etti. Aynı zamanda mimarlığı da tercih etti. Bir tane kız. Şimdi kim var kızlardan? Canan var. Filiz var, Çağla var. Pekala, devam ediyorum. Diyor ki Çağla ve Canan aynı bölümleri. İki kız aynı bölümü. Şimdi acaba bunlar Çağla ya da Canan olabilir mi? Hukuktan kaç tane var? Bir tane var. O zaman bir tane olduğu için demek ki bir tane olduğu için bunlar ya tıp ya mühendislik ya da mimarlık da değil. Çünkü o bir kişiyi de kullanacak burada. O zaman tıpla mühendislik seçiyor bunlar. Çağla ve Canan. Onlara da tıp ve mühendislik yazalım. Tıp, tıp, mühendislik, mühendislik. Buradan iki kişi çıkartalım bir, iki kişi çıkartalım bir. Çağla ve Canan da. Tamam. Çağla ve Canan da. Geriye şimdi bir tane kız kaldı. Kim o? Filiz. Filiz'de ne olacak? Hukuk ve mimarlık. Filiz, hukuk ve mimarlık. O zaman hukuk gitti. Mimarlıkta kaç kaldı? Bir tane kalmış oldu. Şimdi elimizde kaç tane var? 4 tane var. Şimdi diyor ki Filiz ve Emre farklı bölümleri tercih etmiş. Hukuk ve mimarlık. Hukuk ve mimarlık. Şimdi bu Filiz. Emre de hukuk da olmayacak, mimarlık da olmayacak. Zaten hukuk olmasının imkan yok. Mimarlık olmayacak. O zaman şu buraya ne yazıyoruz? Mimarlık yazıyoruz. Mimarlıktan bir tane düştü. 0 tane kaldı. Şimdi elimizde 3 tane boş yerimiz var. 1, 2, 3. Buraları ne yazabilirim ben? Tıp, Sonra mühendislik, sonra eczacılık. Eczacılık değil mi? Tıp, mühendislik ve eczacılık. Tamam. Şimdi önermelerimize bakalım. Diyor ki Filiz hukuk bölümünü tercih etmiştir. Hukuk bölümünü tercih etmiştir. Doğru. Canan tıp ve mühendislik bölümünü tercih etmiştir. Doğru. Burak mimarlık bölümünü tercih etmiştir. Burak mimarlık bölümünü tercih etmiştir. Etmemiştir. Etmemiştir. Yanlış. Burak ve Filiz eczacılık bölümünü tercih etmiştir. Burak ve Filiz eczacılık bölümünü tercih etmiştir. Burak ve Filiz eczacılık, Filiz eczacılık bölümünü tercih etmedi ki. V olduğundan dolayı burası da yanlış. Emre veya Burak tıp bölümünü tercih etmiştir. Emre veya Burak tıp bölümünü, zaten tıp ya oraya gidecek ya oraya gidecek. Burası da doğru. Şimdi Burak mühendislik bölümünü tercih etmiş ise Burak'a mühendisliği yazarsam eczacılık kalıyor geriye. Tıpla eczacılık kalıyor. Onu da ben Emre'ye yazacağım. Burası da doğru. Emre hukuk bölümünü tercih etmiştir. Emre hukuk bölümünü tercih etmiştir. Emre'nin hukuk bölümünü tercih etmesine imkan yok. Canan mimarlık bölümünü tercih etmiştir. Canan, buna da imkan yok. İkisi de yanlış. Dolayısıyla bu önermemiz de yanlış.